Kıymetli seyircilerim, Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Sizler için sıcak havalarda soğuk yenilen güzel bir tatlı hazırlayacağım. Hoş geldiniz mutfağıma kıymetli seyircilerim. Tatlımızda neler gerekli? 3 aşamalı. Burada sevgili seyircilerim irmikli kreması pişiriliyor. Arasına bisküvileri konuluyor. Sonra şanti köpürtülüyor ve meyveler. Allah ne verdiyse Hindistan cevizi, file badem, yeşil fıstık, imkanınız ne varsa onlarla güzel süslenmiş. Hem görseli güzel hem yapımı kolay bir tatlı için hazır mısınız? Efendim hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Şimdi soğuk süt 1 litre. Ha, malzemeleri saymadım, özür dilerim. Hemen sayayım, ondan sonra başlayayım. 1 litre süt sevgili seyircilerim. 1 su bardağı toz şeker. Az şekerli seviyorsanız bir parmak mesafe azaltabilirsiniz. Az şekerli sevenler için. 7 çorba kaşığı, çok tepeleme değil, silmeye yakın irmik, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya. Burası irmik kreması için. Arası içinde kakaolu bisküvi. Hemen bu tarafa geçiyorum. Bir poşet şanti, bir bardak soğuk süt ile köpürteceğim tatlı için. Onun üzerinde çilek, Hindistan cevizi, file badem ve fıstıkla süslüyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyor ve tenceremizin içine 1 litre soğuk sütü döküyorum sevgili seyircilerim. 1 litre soğuk süt hemen alınıyor. Aldık. Yalnız açıklama yapayım. Tam yağlı süt kullanıyorum her zaman sevgili seyircilerim. Yarım yağlı hiç kullanmıyorum. Bu hatırlatmayı yapmak istedim. Bir bardak şeker. Az sevenler azaltabilirler. 7 çorba kaşığı, yani yemek kaşığı irmik sevgili seyircilerim. Bu ince irmik değil, kalın olan irmikten. Sevgiyle döküyorum. Evet, şimdi vanilyayı birazdan dökeceğim. Şeker, irmik, süt üçlüsü pişirilmeye başlıyor. Sevgili seyircilerim, şu anda kaynamaya başladı irmikli tatlımız. Göz göz şu anda görüyoruz. Buranın üzerine hemen bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir çorba kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çok aşırı burada katı olmasın. Çok sulu olursa da kaynatmaya devam edin. Çünkü burada kaynadıkça kıvamı yoğunlaşır. İrmiğin öyle bir özelliği var. Çünkü içine nişasta falan yok. Sadece irmik kıvam bağlayacak. Püf noktası dilimlerin kolay çıkabilmesi için şöyle bir hemen soğuk suyu gezdirin. Kabınızı ıslanmış olsun. Islandığı vakit dilimlerin ayrılması kolaylaşır. Ondan dolayı söylüyorum. Kıvamını da şimdi göreceğiz. Ara katta bisküviler olacak.
Hemen tereyağı erir misin canım? Sevgiyle tereyağı eriyor. Sevgili seyircilerim, vanilyasını da koydum. Limon, portakal kabuğu sevenler ekleyebilirler. Daha böyle fresh tad olsun isteyen seyircilerim için söylüyorum. Evet efendim, şimdi yarısını hemen Bismillahirrahmanirrahim. Cam kabımızın içine alıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Akıcı bir kıvamda. Sevgili seyircilerim, yarısını aldım. Hemen bu yarıyı ayırıyorum. Ve çok hızlı olmak gerekir. Çünkü çok çabuk sertleşir, kıvamlaşır. Ondan dolayı söylüyorum. Burada ara ara kata birer tane kakaolu bisküvi koyuyorum. Yuvarlak kap olabilir. Dikdörtgen, kare. Allah ne verdiyse, imkanınız neye müsaitse sevgili seyircilerim. Hemen şöyle atıyorum. Sevgiyle bisküviler de iniyor. Bu kadar yeter. Şuraya bir tane ikiye kırıp koyacağım. Tamam. Bak şu anda bir yarı katta bisküvisi oldu. Hemen tekrar çırpalım. Sevgili seyircilerim. Isısı düşmemesi gerekiyor. Çünkü o bisküvilerin de orada yumuşayabilmesi için alttaki ve üstteki gelen irmiğin ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Canım kaynar mısın? Hemen kaynadı. Teli alıyorum. Evet sevgili seyircilerim, şimdi geliyoruz. Bakın sevgiyle bisküvilerin üzerine. Bak bir öncekine göre şu anda döktüğüm koyulaşmaya başladı. Görüyor musunuz? Bakın kıvam, yoğunlaşma hemen başlar. Hızlı olmak lazım. Bisküvileriniz, her şeyiniz hazır olsun. Ondan sonra böyle gezdire gezdire üzerine, bisküvilerin üzerine özellikle sevgili seyircilerim irmikli kremamızı döküyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Önce oda sıcaklığına gelecek. Bir saat kadar falan bekleyince gelir. Sonra da buzdolabı yolculuğu. 3 saat, 2 saat Allah ne verdiyse dolabın performansına göre değişir. Soğusun buzdolabında. Soğuduktan sonra üzerine köpürtülmüş şanti, meyveler ve Hindistan cevizi ile sevgili seyircilerim badem gelecek. Evet, tatlımız şu anda birinci aşaması tamamlandı. Soğuması için bekliyoruz. Tüm detaylarıyla paylaşacağım sizlerle. Devam edeceğiz. Sevgili seyircilerim, tatlımız oda sıcaklığına geldikten sonra üzerine streç film kapattım. 3 saat buzdolabında beklettim. 3 saatlik süremiz dolduktan sonra şimdi tatlımızı dilimleme vakti geldi. İstediğiniz büyüklüklerde kesebilirsiniz. Son derece güzel, hafif, tam bir yaz tatlısı. Çilekle, üzeri şanti ile süslenmiş olacak. Hemen şöyle kesiyorum. Buradaki bisküvileri de dengeli kesmeye çalışıyorum. Tam ortalarına denk getirmeye çalışıyorum. Kıymetli seyircilerim şöyle.
Kaç dilim çıktı onu da paylaşayım hemen sizlerle. 6, 10, 12, 15, yani 14-15 kişiye rahat yetecek miktarda var. Evet, şimdi hemen üzerine köpürtmüş olduğum şantiden sıkıyorum. Yaz tatlısı oldu. Son derece güzel, hafif bir lezzet ortaya çıktı sevgili seyircilerim. Şimdi tatlımızı Hindistan cevizi, fıstık, çileklerle birlikte süslüyorum. Ondan sonra da sunum vakti oluyor. Sevgili seyircilerim, tatlımız tam bir yaz tatlısı oldu. Buz gibi böyle sevgiyle yiyebileceğiniz güzel tatlı. Üzerini çileklerle süsledim. İstediğiniz meyveler koyabilirsiniz. Çilekler olunca hemen hatırıma düştü. Çilek reçeli yapabilirsiniz. Çok güzel bir çilek reçeli tarifim var YouTube kanalımda sizler için sevgili seyircilerim. Evet, şimdi servis vakti diyoruz. Tatlımızdan bir dilim alıyorum. Oo, çok güzel. Arasında bisküvisi de var. Kıymetli seyircilerim, gayet güzel, yumuşacık bir dokuda bir tatlı ortaya çıktı. Evet sevgili seyircilerim, videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Hiçbir ayrıntıyı böylelikle kaçırmamış olursunuz. Sizler için özel tatlar, özel lezzetler hazırlıyorum. Hemen kıvamını kontrol edelim. Çok yumuşak sevgili seyircilerim. Adeta pamuk gibi olmuş. Şöyle daldırayım çatalı. Evet efendim, içinde bisküvisi, meyvesi, şantisiyle birlikte güzel tatlar sizler için. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık.